Bayrak Radyo Televizyon Kurumu Müdürü Meryem Çavuşoğlu Özkurt, seçim yasaklarını ihlalden yargılanması sonrası 2 aylık hapis cezasını tamamladı ve bu sabah tahliye edildi. Özkurt'u ailesi, Bayrak Radyo Televizyon Kurumu çalışanları ve Yönetim Kurulu Başkanı Salih Can Doratlı, basın temsilcileri ve dostları alkışlarla karşıladı. Meryem Çavuşoğlu Özkurt, karşılama sırasında zaman zaman gözyaşlarını tutamadı.
<laughs>
Kısa bir açıklama yapan Özkurt, cezaevinde bulunduğu sürede bol bol kitap okuduğunu söyledi ve Allah kimseyi bu gökyüzünden mahrum etmesin dedi.
Tarafsız, ön yargısız ve siyasallaşmamış bir yargıya herkes bir gün bu ülkede ihtiyaç duyabilir.
Meryem Hanım, Meryem Hanım, ben bir şey soracağım.
Sadece bu kadar.
Siz kötü siyasete kurban oldunuz efendim.
Biraz yakından gidin arkadaşlar.
Yok, kötü siyasete değil, tamamen ön yargılara kurban oldum.
Ön
Kötü siyaset demeyelim.
Peki efendim, nasıl geçti günler içeride? Muhakkak çok zor geçmiştir ama.
Çok fazla kitap okudum. Yani herhalde her gün bir kitap bitirdim. Ya çok fazla bir şey yapamazsınız tabii ki orada. Ama ben burada cezaevi çalışanlarına gerçekten çok teşekkür ederim. Çünkü insanın burada psikolojisi çok önemli. Onlar benim psikolojimi çok yüksek tuttular. Her fırsatta benimle konuştular. Herkese teşekkür ederim. Yani benim
Bundan sonraki süreç nasıl ilerleyecek sizin için?
<laughs> süreç ben oldu yani devam edeceğim hayatıma.
Eve gidin.
Herhalde başka bir suçum yoktur tekrardan. Yani bu gökyüzü örtüsünden hiç kimseyi Allah mahrum etmesin. Hem de hiç kimseyi.
Amin inşallah. Sevenleriniz de maşallah burada.
Evet. Evet. Ben hepsi
Yargının şahsınıza verdiği kararı nasıl değerlendirirsiniz?
en başta söylediğim gibi bu kadar yorum yapmak istemiyorum.
Son soruyu ben sorayım. Kırgın mısınız efendim bazılarına?
Kırgın mıyım? Yok, insan sevdiğine kırılır. Ben sadece Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için ve yargısı için üzgünüm.
Peki efendim.